Eyvallah. Bana bak. Dediğimi unutmadın değil mi? Gel gel. Vallahi.
Hadi be.
Çalkala çalkala bir haller oldu bana, jale de jale niyetimi bozdu ama birazdan dönecektim güzelim ben sana.
Ya kardeş ne başlıyor?
Ebeninki başlıyor, seyredeceğim mi? Ulan insan bir selam verir önce, şerefsiz.
Ya sen kim ne kızıyorsun ki? Selamünaleyküm ağalar.
Ha, şöyle adam ol adam. Sonunda kırdıracaksınız bu televizyonu bana ha. Lan oğlum manyak mısınız, ortalık yerde kapatın lan o televizyonu. Dükkanın betini bereketini kaçıracaksınız be.
Biz de meraklısı değiliz Rüstem. Hangisi çekiyor hangisi çekmiyor bakarken öyle takıldık işte.
Atilla bunların hepsini sen azdırıyorsun ha. Aç şuraya doğru dürüst bir kanal, adamı hasta etme.
Ya bu nedir ya?
Otur lan sen de şuraya.
Allah'ını seversen kurban olurum. Bakınız bir şey söyleyeceğim. 33 saattir canlı yayın.
Hı? Ya.
Ulan İmdat, sırf şanssın ha. Yahu kardeşim yanlış yanlış oynuyorsun. Fakat öyle bir zar geliyor ki arkadaş akla zarar ya.
Acemiye zar gelir, acemiye.
Yok. Adil abi ben zarları yuttum.
Rüstem oradan yeni bir zar ver. Bu zarları yuttu ya.
Ulan Atilla sende de hiç akıl yok ya. Bu herifle tavla oynanır mı lan? Tavla oynamayı bilmez. Zarları yutar, bir de ballı. Şimdi tuvalete gitse düşe sıçar lan bu.
Estağfurullah.
Vay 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 vay. Sen buralarda gelir miydin be? İmdat televizyona patron oldu, götü kalktı diye düşündük. Profesör, senin de ondan aşağı kalır tarafın yok ha. Geç otur geç.
Ya valla. Selamünaleyküm ağalar. Ya aşk olsun. Biz Adil abiyle hep diyor ki ya kahveye gidelim, kahveye gidelim. Mustafa abi göre olmadı. Yani televizyon işi bambaşka. Sinerji.
Rüstem sen de ayıp ediyorsun ama ha. Biz öyle biraz saltanat görünce eşini, dostunu, arkadaşını satacak adamlar mıyız lan?
Ne bileyim oğlum, haftalardır uğramıyorsunuz da. Neyse. Oğlum bunlara 2 çay getir, 4 çay koy. Zengin oldu yavşaklar, 2 misli ödeyecekler bundan sonra.
Allah, bizim program başlıyor. Bir açak mı?
Profesör eline sağlık ya. Yanca dırdır ettim ama o taktığın çanak uydu anten midir neyse. Sayesinde pırıl pırıl izliyoruz ha kanalları. Helal olsun.
Geçirdin değil mi oğlum ikimiz? Aferin.
Aa başlıyor. Ya televizyon da var şahane. Ne başlayacak şimdi?
Birazdan ebeninki başlayacak. Seyredeceğim mi?
Gel buraya İmdat.
Lan geçmiş olsun İmdat. Haberlerde gördük. Ulan televizyon yüzünden hapse düştün, hala akıllanmadın, aklın televizyonda.
Rüstem abi sen ne arıyorsun ki burada?
O Atilla var ya, onun ben anasını avradım. Tövbe yarabbim tövbe ya.
Hayrola ne yaptı profesör sana?
Daha ne yapacak ulan? Kahveyi bastılar. Kaçak uydu yayın seyrediyoruz diye meğer hapislik suçmuş. 3 gündür buradayım.
Vallahi çok zor. Mahpusluk zor sanat. Allah kurtarsın.
Buradan bir çıkayım. O Atilla'nın var ya kıçına benim uyduyu takacağım, her yerden çekecek ipne.
Anam bir kere bile gelmedi Rüstem abi. Çok canım sıkılıyor ya.
Sıkma oğlum canını. Oğlum bilmiyordur ki. Kızmıştır sana, ondan gelmiyordur.
İnsan özlüyor ya.
Lan oğlum derinlere daldın lan, ne oluyor?
Rüstem abi adamı en verimli çağında mahpusa koyuyorlar vallahi.
Lan İmdat, manyak geldin manyak gideceksin ha. Lan oğlum o askerlik için söylenir lan. En verimli çağında mapusa koyuyorlar da ne demek?
Atilla abi ne yapıyor acaba şimdi? Özledim vallahi.
İmdat! İmdat bana Atilla deme bak. Bana Atilla deme, sinirlendirme beni. Gerçi ben de özledim o profesör olacak ibneyi ama. Ulan senin neyine sıçayım uydu antenine be. Buradan bir çıkayım, karımın koynuna girmeden onu bulmazsam şerefsizim. Zar tutma lan.
Berk Bey insanları televizyonda yalanlarıyla kandırdı. İmdat Bey onun yüzünden hapis yattı. Şimdi size soruyorum. Berk Bey kaç sene hapis yatar? A. 3 yıl. B. 5 yıl. C. Anasını ağlatırlar. D. Doğduğuna pişman ederler. Hangisi?
5 yıl mı abi?
Anlamadım. A mı? B mi? C mi? D mi?
A 3 yıl.
Emin misin?
Eminim.
Bilemedi. 3 yılla kurtulacağını mı zannediyorsun? En az 5 yıl.
Kalk ayağa. Kodurtma lostunu, otur oraya. Allah'ın lost vereni.
Uydu işi olur.
Ha olur.
Lan altına! Takacağım bu anteni kıçına. Şifren çözülecek dümbük.
Ya ne oldu Rüstem?
Kaçma. Kaçma. Seni gittiğin yere kadar yavaş yavaş kovalayıp yavaş yavaş takacağım bu anteni sana. Koş. Koş.
Ya yapma, ayıp oluyor. Ya ben sana iyilik yaptım. Rüstem bak şifreli şifresiz her şey pırıl pırıl bir oğlum. Ya yapma Rüstem.
Ya. Aslında cam silgisi olur. Yine yönetmen de olur da yönetmenin cam silgisi olsa daha iyi olur. Masör de olur. Aslında her şey olur.